Şimdi markete geldik. Çok açız. İnanılmaz açız. Deri kokuyor. It smells leather. Wow. Ay çok güzel. Neyse ki çok şükür param yok. Ay. Rengarenk. İhtiyacım yok. Bakın terliklerim var ve bugün tüm gün terliksiz yürüdüm. Simsiyah oldu ayaklarım. Şapkalar. Bir tane şapkaya ihtiyacım var. Ama şapkaları taşımak da zor. Yes.
Le digo la verdad, pues sí, lo quieren más caro, le digo.
Ah ne güzel kokuyor. Çok aç.
Porque ahí está una de sus paisanas, le digo que a 3 días lo quiere, pero nadie le ha pagado.
You want an avocado?
Yo todo hasta allá ya recorrí, porque ahora fui hasta donde llegan los propios.
Yes. Are there more bigger ones?
No lo apriete mucho, yo le doy
Are they good?
Vale.
25. Ya está maduro.
So there is food.
Ay deli. Sebze. İnanamıyorum. Çok güzel. Papaya.
Wow.
Kadın kızdı bana. Yiyemezmişim. Alacağım şeyi neden 50 yapar? Wow, this is Yani burada kendimi gerçekten saatler <laughs> boyunca kaybedebilirim.
Like I don't know if you wanna torta.
See?
Let's look for the more things.
Yeah. Here.
La ayuda again?
<sighs> Tlayudas, tortas, hamburguesa. Çok yaşa
Like la ayuda is.
Oh, that smell from everywhere. I love the spices. Hola.
¿Esto es cacao?
Şöyle kasap. Çok ya, kokular çok güzel ya. Wow.
Okay. It's okay?
Yes. Tostadas.
10 arrocito.
¿Algo más? 60, mi madre. ¿Te lo pongo en una bolsita? Sí, por favor. ¿Me regala 10 pesitos, por favor, mi reina? Que no tengo nada de cambio, mi madre. Va a comprar tortillas.
Da aynısı var galiba. Evet, bu güzel gözüküyor. Wow.
¿Qué van a llevar? ¿Qué le damos?
Dígame, ¿qué precio tienen?
Los lunes a 30.
13.
Burada böyle taze meyve sıkıyorlar. Mangolar da, papayalar da çok güzel şeyler de. En sevdiğim arkadaşlar. Gerçekten çok seviyorum papayayla mangoyu. <laughs> Şöyle bir içecek veriyor burada. Afiyet olsun, aşk olsun. Şimdi karnımızı birazcık doyurduk. Ufak bir şeyler yedik. Meyve suyu içtik. Şimdi bir tane daha <laughs> meyve suyu içeceğiz. Buradaki meyveleri o kadar özledim ki mango ile papaya için geldim sırf Meksika'ya. Çok ciddiyim, o kadar özledim ki. Yani papaya yiyince ve içince böyle hiçbir derdim <laughs> kalmıyor. Çok seviyorum papayayı ve sanırım Türkiye'de yok ve Türkçe ismini bilmiyorum. Aha burada bakın gösteriyorum. Aşkım. Yani karpuz da var ama karpuz o kadar şey değil. Kavun da var. Gerçi kavun okey, kavunu yemiştim. Muzları çok güzel, mangoları çok güzel, ananasları çok güzel, ananasları. Böyle <laughs> herkes bana bakıyor kendimi çektiğim için. Şurada ekmekler var sanırım, bunlar meşhur. Bakın. Sanırım bu ekmekler meşhur.
Buranın molesi yani çikolatası meşhurmuş. Bazıları %100 kakaodan yapılıyor ve şekersiz. Bazıları şekerli, içeceği satılıyor burada ve yani kakaonun, çikolatanın kendisi de böyle bu şekilde satılıyor. İçeceğini içmiştim. Çok lezzetli, soğuk bir şekilde servis ediyorlar ve çok tatlıydı ama benim için. Şurada kakaonun kendisi var. Neyse, kakao şeyde deneyeceğim yani. Burada değil, San Cristobal'e gittiğimde. Burada denemek istemedim. Oaxaca'da 2 gece kaldım arkadaşlar. Zordu benim için çünkü çok şehrin içindeydi ve çok karışık enerjiler vardı ve ultra hassas hissettiğim için yani böyle kaçtım şu an <laughs> oradan. Çok böyle çok yoğun araba trafiği vardı. Böyle buranın havasının ne kadar kötü olduğunu hatta şu an hani cildimde dahi hissediyorum. Ve çok sesliydi kaldığım hostel. Yani hiç kalmak istemedim orada. Yani 2 gece zor dayandım. Ultra sesliydi yani sürekli lobide böyle çok sesli müzik vardı. Çok kalabalıktı hostel. Çok kişi girip çıkıyordu ve odası yani öyle bir kokuyor ki. Yani çok fena kokuyordu. Bu sabah uyandığımda yüzüm gözüm böyle şiş uyandım. Gözlerim acıyor falan. Neyse, şimdilik bavullarımı verip diğer durağıma gidiyorum. Diğer durağım Mazunte.
Vardım. Burası inanılmaz sıcak ve inanılmaz nemli. Ama çok şükür sağ salim vardım ve mecbur taksi almak zorundayım. Geç geldiğim için minibüslerin saati geçti. 350 peso tutuyor. Yapacak bir şey yok. İnşallah pazarlık yaparım da 300 öderim. Kankam beni sağ salim götürsün de şu an başka hiçbir şey istemiyorum. Yolda böyle bin bir türlü hallerden geçtim. Bin bir türlü düşünceler gelip geçti, gelip geçti. İçimden geçtiler bayağı. Şu an sadece varmak istiyorum. Bu kadar. Varınca ne olacak, ne yapacağım falan hiçbir fikrim yok. Nerede kalacağım bilmiyorum.